Uyluk bölgesi masajına geçiyoruz. Uyluk bölgesi masajında yaparken toplamda dizle beraber 6 tane bölgemiz var. Her zamanki gibi genel stroking ile başlıyoruz. Distalden proksimale doğru. Sağ elim avucum iç taraftan ayak tabanına, distale. Sol elim üstte duracak şekilde pozisyonluyorum. Buradan derin stroking ile proksimale kadar çıkıyorum. Burada ellerim uyluğun proksimalinde yer değiştiriyor. Sağ elim iç taraftan üste, sol elim dış taraftan alta geçiyor. Yüzeyel stroking ile başlangıca dönüyorum. 3 defa. Genel strokingimi yaptıktan sonra ellerimi hiç kaldırmadan doğrudan yukarı kaydırıyorum. Önce quadriceps'le başlıyoruz. Sağ elim C şeklinde dizin altına koyuyorum. Şöyle biraz siz görün diye çevirdim bacağı. Diz altından patellayı yüzeyel bir şekilde geçiyoruz. Patellayı geçtikten sonra derin stroking ile quadriceps'i proksimale kadar aldım. Yüzeyel döndüm. Patellayı yüzeyel geçtim. Derin çıktım. Yüzeyel döndüm. Yüzeyel geçtim. Derin çıktım. Proksimale kadar, kasığa kadar yüzeyel döndüm. 3 defa quadriceps stroking'ini yaptıktan sonra kneading'ine geçiyoruz. Yine aynı pozisyonda sağ elim C şeklinde patellayı yüzeyel geçtim. Geçtikten sonra sol elim alttan karşısına geçiyor. Her iki elim karşılıklı. Buraya kadar gittim. Yüzeyel döndüm. Sağ elim geçti. Sol elim karşısına geçti. Her iki elim karşılıklı. Gittim. Yüzeyel döndüm. Yüzeyel döndüm. 3 defa kneading'ini yaptıktan sonra quadriceps'in stroking'ini bitirelim. Yüzeyel geçtim. Derin çıktım. Yüzeyel döndüm. Patellayı yüzeyel geçtim. Derin çıktım. Yüzeyel döndüm. Yüzeyel döndüm. Quadriceps'i bitirdikten sonra TFL kasına geçiyoruz. Yani TFL dediğimiz kas bacağın yan tarafında olunan bir kastır. Sağ elim dizi iç taraftan destekliyor. Sol elimin dört parmağını diz hizasına yan tarafa koyuyorum. Buradan yan taraf kalçaya kadar derin bir şekilde düz, derin stroking ile gittim. Yüzeyel döndüm. Derin gittim. Yüzeyel döndüm. Derin gittim. Yüzeyel döndüm. Kneading'ine geçiyoruz. Dört parmağımla baş parmağıma doğru.